Hayatımın yirmisinde ben küçük bir çocuktum. Benim adım Özgecan, okul yolunda vuruldum. Anne biraz anlatayım, kızma ne olur masumum. Akşam eve gelmedim ya çünkü hayatta yoktum. Anlatayım dinle anne, her zamanki bir gündü. Okul saati bitti anne, belki bu son günümdü. Bir otobüs geldi, ben de bindim işte bilmeden. Bir kahvenin dölüymüş de şoför sandım harbiden. Bir baktım ki başka yola saptı şerefsiz köpek. Oysa bana göz koymuş, nerede bunda adalet? Teslim olmadım ki anne, namus için savaştım. Sivri bıçak darbesiyle defalarca saplandım. Orada ölmedim ki anne, bir levyeyle vuruldum. Bir de şöyle oldu anne, kesilmişti her kolum. Sonra bir ateş yakıldı, ben içine koyuldum. Çığlıklarım duyulmadı, ben sesimde boğuldum. Ben bir şehit oldum anne, namus için vuruldum. Dünyaya haykırışım, kadınlık mı tek suçum? Şimdi herkes ayaktaymış, izlerim ki cennette. Baş gözde yanmasın tek dileğim yürekte.